Kütahya Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada, ilimizde nitelikli iş gücü sayısını arttırarak işsizlerin gelir getirici unsurlar üretmek veya istihdama katılımlarını sağlamak amacıyla mesleki eğitim kursları düzenlenecektir. Simav, Şaphane, Pazarlar ilçelerinde toplam 60 kursiyer, hasta ve yaşlı refakatçi mesleğinde, Dumlupınar ilçesinde toplam 35 kursiyer, ahşap hediyelik eşya yapımcısı ve seramik biçimlendiricisi mesleklerinde, yine Simav ilçesinde ise 20 kursiyer düz dikiş makinesi mesleğinde. Halk Eğitim Merkezleri, Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıfları İşbirliği ile eğitilecektir. İlk etapta 6 adet kursta toplam 115 kursiyer eğitime tabi tutulacaktır. Mesleki eğitim kurslarına başvurmak isteyen işsizlerin kuruma kayıt yaptırmaları ve kursiyer seçim günlerine katılmaları gerekmektedir. Kurslar hakkında genel bilgilere İşkur İl Müdürlüğü'nün ilgili internet adresinden, İl Müdürlüğü'nden, Belediye İşkur Hizmet Noktalarından ve Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı İşkur Hizmet Birimlerinden alabileceklerdir. Nisan ayında il ve ilçelerde nitelikli iş gücü potansiyelini artırmaya yönelik İşkur mesleki eğitim kurslarının düzenlenmesine devam edileceği bildirildi.